Parkur burası tam olarak ve bunu yapmaya çalışacağız. O zaman hadi başlayalım Gizem.
Ay yanımda güzel vardı.
Yanımda Gizem var işte. Ay.
Artık Funda X beni umursamıyor.
Hayır, ne alaka? Ama hile kullanmak yok. Normalde biz bazılarını hile kullanarak bitirdik.
Ama yani o da çok zor yapıyorlar. Pardon.
Gizem gel. Ama kucağa almak var.
O da yine biraz. Ay kanka bu ne?
Bu birazcık kolay burada.
Bu çok kolay.
Dümdüz gidebilirsin.
Bu da kolay.
Aynen. Bunda eğer hızlı giderseniz yani şey.
Ayvayı yes.
Evet.
Vallahi yedim ben. Cansın.
Aldım. Hep ben Gizem'i kucağa alıyorum. Zaten.
Çünkü sen siz ölmüşsün.
Çünkü o hiçbir şey yapamam.
Ölmüş, ölmüş. Ben seni neden
Kanka bu en zoru. Biraz
diyebiliriz. O sırada biz geçiyormuşuz.
geçtim.
Ben de geç.
Geçemedim.
Yok. Bak geçtim.
Teker teker.
Bir birazcık zor. Aynen zor.
Öf arkadaşlar üste çıkacağız şimdi. Gizem gel hadi ya.
Hayır. Geçemezsin. Hayır.
Gizem artık ezberlemiş benim kucağa alma isteğimi atacağımı. <laughs> Direkt kabul ediyor. Dur bir lan.
Gerek yok. Gerek yok, gerek yok. Gerek yok, gerek yok.
Ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Gerek yok, gerek yok. Geldim zaten ben senin yanına. Geliyor, geldim bak.
Düştüm.
Abicim neredesin? Yoksa tıkmadın. Ama sen neredesin?
Önündeyim.
<laughs> Ne?
<laughs> Of çocuk delirdi ya.
Kanka bunu yapabiliriz. Gelemedim ama.
O kadar mı körsün?
Kanka.
Kanka.
Düştüm şaka.
Düşmedim. Ya bu ne biçim bir parkur ya.
Parkurdu.
Valla ben direkt zıplayarak geçeceğim.
Start mı?
Hii, sen niye oraya atladın? Daha devamı vardı.
He.
<laughs>
Bu baştan mı?
Evet.
Hı.
Start diyor. Ay çocuğun İngilizcesi de yok herhalde.
Ben baştan.
<laughs>
Ben de diyorum ki nereden gidiyor?
Bak. yirmi dokuz parkur.
<laughs>
Kolay bir şey geçemeyen ben.
Hangimize geçemedim.
O sırada ben. Dırırırın. Zıpla, sürekli zıpla. Durma dur.
Durmadım evet.
Dırırırın.
Tamam durmadım, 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 durmadım.
<laughs> Diyorum.
Oldu evet.
Ben dümdüz. Ya.
Bak buna ne yapayım? Ben de gidebiliyorum. Hey.
Bırak beni.
<laughs>
Bırak beni.
Bebek.
yirmi dokuz parkur uzun değil bu arada. doksan dokuz parkurunu da gördük. Onu biz hileyle yapmıştık. Çaktırmayın, çaktırmayın. Nedense bütün parkurları bazılarını hileyle yapıyoruz ama bunu ilk defa hilesiz yapacağız. Değil mi Gizem? O sırada Gizem uçurtmasını çıkartmıştır, uçuyordu.
Zaten ben şu an geri değiştirdim. Sen benim kucağıma da
Şu an şurada uçurtma kullansam geç.
Gel çocuğum. Bırak, bırak. Bırak diyorum.
Peşimdesin.
Evet.
Hayır. Ne haldesin?
Peşimdesin, evet.
Sen benim peşimdesin. Ben gidiyorum, bay bay.
Ben de gidiyorum.
İki kere zıpladım.
Oha, oha, oh my god.
Tek de geçtim. İki de geçtim. Gizem'i beklemeden kaçıyorum.
Ben senden daha önce kaçamam.
Ya mal diyor bana. Abla mı? Abla mı?
Özür dilerim.
Bana abla dedi.
Funda. Tamam mı? Öykü yanına şunları. Öykü parkur yapıyoruz burada. Sen.
Öykü en baştan başlamıştır.
Kanka, kanka, kanka. Öykü benim arkadaşım ya yani bir tane daha. Arkadaşım var ya benim. O, o yanına yanıyor.
Hmm.
O sırada. Biz şu an parkur yapıyoruz.
Ben sonuncusunda düştüm.
Nerede?
O sırada Gizem.
Unutamıyorum.
Boy.
Bu Recep. Ayşe bu Recep.
Recep Recep.
Oy.
Vay aynen.
<laughs>
Gel çocuğum gel. Öf alamadım ya.
Bence de çok güzel bir parkur.
Yes. Bak bunda hiç düşmeyeceğim. Çünkü çok kolay yapmış.
<laughs> Kanka o sırada biz düşerdik değil mi?
Kim yaptıysa. Hayır ben düşmedim ama.
Düştüm ama.
Oha. Arkadaşım çok güzelmiş. Şaka mısın? Orada bir tane daha sen varsın.
Oba.
Hem de telefonlu.
Oba.
Arkadaşlar neden böyle? Ay güzel, ben korkmaya başladım. İki tane sen varsın.
Bir tane Funda var. Kal. Oy bu ne?
Ben, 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 ben.
Ya ya. Wank, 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 wank.
İğrençti. <laughs> Hiç durmayacağım.
O söylemiş duruyordur.
Ya beni alsana.
Ben de bilmiyorum. Öykü ya oyna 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 ben seni başladım ben oynayacağım.
Beni almadı. Ben o kadar onu aldım.
Yoksun ki.
Yoksun ki diyor ya.
<laughs>
İstemez.
Bırak bırak bırak. Bak.
Küstüm ben sana.
Ben de sana.
Ben de sana diyorum. Çocuk harbi birazcık kafayı yemiş.
Gel şuna.
Ya finish.
Ay Funda.
Ya düştü.
Aa! Funda neredesin kanka? Ay neredesin diyorum ya.
Anne neredesin? Anne ne?
<laughs> Kanka gel.
<laughs>
Oo geldi kanka. Sana gel. Süre. Yok. Huu.
Evet, bir yere gidiyoruz.
<laughs>
Bizi cehenneme attı.
Su.
Dans ediyorum. Tık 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 tık. Ya arkadaşlar iğrenç bir parkurdu. Denemeyin.
Deneyin. Oo!
Tövbe estağfurullah, götüm gözüküyor ya.
Çok çirkin. Bunu gelsene be. Bunu gelsene be ya. Oha! Yok vallahi ben gittim. Ben çekindim.
Neredesin sen? Evet arkadaşlar, Gizem kayboldu bir anda.
Aynen.
Kanka iki tane sen.
Kanka buradayım.
Ha.
Kanka fotoğraf çekin, fotoğraf çekin. Dedim. Ay iki iki başlayacağım sana ne ya? Iskaladın ne? Aa. Aa, çok
Sırada savaşmak isteyeceğim. Merak etme bacım. Gizem orada. <laughs>
Başlayacağım seni. <laughs>
Hadi başka oyuna giriyoruz arkadaşlar.
Ne gibi? Ne gibi?
Oyun kuramıyorum.
Ah bak oldu.
Hayır.
Bak. Bak bak oldu. Dur.
Hiçbir şey bak olmadı bir kere yalan.
Dur, dur bir dakika. Fotoğraf çekince.
Yalancı ya.
Aa! Yunus yanıt vermiyor. Ne yanıt vermiyor? Bekle diyor. Bekler misin?
Bekle dedim. Ultra X T O B.
Uygulamayı kapat diye. Kapat Funda. Kapat. Var mısın ya?
Hmm, nasıl? <gasps> Ozgu T V. Ozgu T V FaceTime yapmış. Hadi bakalım.
Bakalım. Evet güzel. Üst değiştirme kabini.
Önce beni beş beklemeseydin.
Üstümüzü değiştiriyoruz ama insanlar görebiliyor yani. <laughs> Üstümüzü başımızı. Açıkçası parkur yapsaydı daha iyi olurdu derim. Ama güzel mi? Güzel yapmış.
Çocuğun parası kalmadı.
Ellerine sağlık.
<laughs> Evet dedim. Çocuğum çekil.
Peki burası neden boş bir alan? Ve insanlar üst değiştirirken bakabiliyorlar.
Bak.
What is that?
Bak bak. Bak ne güzel geliyor.
Ben sapık mıyım ben?
Ayıptan geldim.
Yani evet oyun güzel gibi.
Bok gibi. <laughs>
Güzel. Ne diyorsun?
Okay.
Parti yeri yapmış. Ananasla birlikte. Ananas yiyip parti yapabiliriz. Sonracıma başka bir şey yok.
Kanka ananas yok.
Güzel de öyle yaptı.
Ben hiç sesini değilim.
Aa, ne yapıyorum ya ben?
Ben o Steve'nin eşyalarını çalıyorum arkadaşlar.
on dört beğenim varmış. Oz seviye eşyalarım.
Ee bunu yemek zorundayım. Yedim Allah.
Of. Öne çıkana gireceğim arkadaşlar.
Öne çıkanlar. Evet. Önce çıktı.
Lollipop parkura girelim mi?
Çıkıyorum abi.
Arkadaşlar güzel. <laughs> Of, bir tane oynayacağız dedik. Sizi şekilden şekile getirdik. Şimdi Gizem ne yapıyorsun ya?
Ama eziktir kıllı bacak, kıllı bacağım, kıllı bacağım.
Ay. Lan ne oluyor?
Gelemiyorum. Ben bunu biliyorum Funda.
Aa, biliyor musun? He, geberdin mi yoksa?
Evet vardım. Biliyorum ben. Bildiğimiz şeyler oynayacağım.
Yok bilmiyorum.
Arkadaşlara göstermek için.
Hayır. Ben bilmiyorum. Ha bunu eee, evet bunu oynamıştık.
Evet işte akışı gösteriyorum. Arkadaşlar böyle oluyor, sakın girmeyin. Eh! Girmeyin. Siz bunda şunu. Ay şundan nerede olduğunu ki? <laughs> Ortada bekleyen konular. İşte geldi.
Ben bu oyundan çıkıyorum arkadaşlar. Bu oyunu biliyorum çünkü.
Arkadaşlar bilmiyor.
Gizem diyor ki şu an. Arkadaşlar Rainbow Tower Play Now. Rainbow Tower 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 Damır. <laughs> Damır. Damır.
Kendini göster.
Damır. Evet, nereden gidiyoruz? Kapısı yok.
<laughs>
Evin kapısı yok.
Kapı. Aa, ben de bunu oynadım. Ya ben bunu oynadım ya.
Yeter lan yeter. Ben mavi olmak istemiyorum. Ben pembeye gideceğim. Oha, ben mora gideceğim. Mor benim göbek adım.
Merhaba.
<laughs> Göbek adımı bilmiyorum açıkçası. <laughs> Çaktırmayın.
Funda baba bu. Merhaba. Arkadaşım olmak ister misin? İstemem.
Nasıl üst kata çıkabiliyoruz peki? Ben burada olmak istemiyorum. Üst kata çıkış yok, evet.
Böyle bir şey bakıyorum. Aa Funda bu burada.
Cidden mi? Ciddi misin? Evin içine asansör kurmuşlar.
Bu arada bu, ay ben de buna girmek istiyorum.
Lan! Ne oluyor? Bana bakalım.
Araştıralım bunları.
Yeşil, hayır, yeşil istemiyorum ben. Bug oldu, evet.
Evet. Funda yeni.
Ya Gizem yardım et!
Ne yapalım?
Arkadaşlar halimi görüyor musunuz? Gizem sen yeşilde miydin? Ben ma mora çıkacağım ya.
Mor. Kremi var.
Peşimdesin.
Kanka.
Hayır, beni kucağa al.
Hayır. Ay geziyorum ben şu an içeriye.
Peşimdesin lan.
Af ya.
Ya kanka yardım. Harbi yardım.
Bu ben sana gel.
Çıktım ki. <laughs>
Böyle olur o zaman Funda. Ben dinlemezsin.
Ya kanka en başa düştüm.
Aa vallahi mora geleceğim.
Ay.
Yukarı. Aa vallahi kurabiye geldim.
Ya kanka beni de al.
Tamam. Ama bir daha bana diyecek.
Alır mısın beni?
Arkadaşlar.
Peşimdesin.
Burada mal gibi duruyor ya.
Ya sen bir daha kanka sen bir daha üst kata çık.
Burada Funda olmalılar. Arkadaşlar Funda burada olmalı.
Sen bir daha üst kata çık. Sen pembe kata git. Beni niye alıyorsun lan?
Heh, tamam. Gidiyorum. Demiyorum.
Bütün buzdolaplarında nedense şey çıkıyor.
Ben pembe kata gittim.
Wow arkadaşlar.
Arkadaşlar benim pembe katım var. Bu bizim odalarımız olsun, tamam mı?
Kesinlikle. Tamam.
Neden?
Gizem'in yanına gideyim. <gasps> Camdan atladım. Gizem alır mısın beni?
Hayır.
Ay vallahi dayı yiyebiliyor.
Ya arkadaşlar. Ben bir daha çıkacağım.
Kanka sen neredesin ki?
Gerçi ben çıkmadım ki. Gizem çıkarttı beni. <gasps> Çaktırmayın. Ya Gizem.
Sen neredesin ki?
Neredesin şüpheli? En başta.
Kanka birazcık daha gel.
Telefonu ver bana.
Ya buraya gel.
Aa, iy, kanka senin pembe evin iğrenç. Bay bay.
Kanka sen tam git. Baba ya bekle ya.
Gidemiyorum. Gidemiyorum.
Ya baba bekle ya.
Evet arkadaşlar. Tamam ver. Ver Gizem, ben ben sana davet ederim yani.
Yapma ya. Durun arkadaşlar bir dakika.
Neyi yapmayayım?
Fotoğrafımı çekeyim.
Şöyle dur. Mor evimde.
Baba bekle.
Dıgdasay, dıgdasay.
Fotoğrafımı çekeyim bekle.
<gasps> Tozlarım yok.
Al.
Şöyle.
Oyundan çıkma.
Evet arkadaşlar, Gizem'i sokuyoruz. Kendimi etiketledim. Allah'ım. Neyse arkadaşlar, gizemsiz bir video bitiyor. Bugünlük videomuz bu kadardı.
Kanka. Kanka Funda bir dakika.
Görüşmek üzere.
Bir dakika.
Hoşçakalın. Kapat.